Senin başından da geçmeyen kalmamış be kardeşim.
Daha başıma neler neler geldi abi, neler neler.
Vay be Yaşar. Hepimizin hayatı bir roman ama seninki başka biçim.
Seni tuttu polisler. Peki sonra ne oldu?
Ya görev başındaki memuru hakaretten attılar beni içeriye.
Nasıl cezaevine atarlar seni ya?
Atamazlar.
Ben de ödüyorum abi, anlamıyorlar ki. Abi ben ölmüşüm. Ben iki defa ölmüşüm. Ya bir de şehit olarak ölmüşüm ya. Şehit adam cezaevine atılır mı? Ama anlayan yok.
Vay be.
Okula gideceğim, ölmüşüm diyorlar. Asker alacaklar, yaşıyorsun diyorlar. Babamın mirasını istiyorum, ölmüşsün diyorlar. Babamın vergi borcunu alacaklar, yaşıyorsun diyorlar. Nüfus kağıdı istiyorum, ölmüşsün diyorlar. Cezaevine atacaklar, yaşıyorsun diyorlar. Arkadaş ben ne zaman öldüm, ne zaman yaşıyorum anlamadım gitti.
Yahu Yaşar, Kara Kaplı Nizam Bey'e gidecektin. Şıp diye alacaktın nüfus kağıdını eline.
Ya kim bu kara kaplı Nizam Bey?
Ay bilmiyor musun yoksa?
Kara Kaplı Nizami Bey'e gidecektin ki.
Hiç söyleyen olmadı mı sana?
Yo.
Sen bu memlekette yaşamıyor musun? Namı dünyayı tutmuş.
He, bizim kasabaya gelmemiş demek ki bu adam.
Bu memlekette yaşayan herkes bilir onu. Gayet de meşhurdur.
Kara Kaplı Nizami Bey'in yapmayacağı yoktur. Ölüyü ipten alır, diriyi ipe verir. Azrail olsa hakkından gelir.
Yok yahu.
Kara Kaplı Nizami Bey'e başvursaydın senin nüfus işini de, okul işini de, askerlik işini de, miras işini de söker atardı.
Akıl edip Kara Kaplı Nizam Bey'e gitseydin o sana işte bulurdu.
Allah Allah. Ben her yere başvurdum da bir tek o dediğiniz kara kaplı Nizam Bey'i atlamışım. İşte bileydim.
Ne diyorum sana? En karma karışık işleri şıp diye çözer.
Ya abiler, geldim geleli bir kara kaplı Nizam Bey'de birini tutturmuşsunuz. Kim bu adam? Avukat falan mı?
Avukat filan kaç para eder be Kara Kaplı Nizami Bey'in yanında?
Milletvekili falan mı yoksa bu adam?
Ya milletvekili de kaç para eder Kara Kaplı Nizami Bey'in yanında ya.
Bakan bakan mı yoksa bu adam?
Bakan bakan. Kaç para eder Kara Kaplı Nizami Bey'in yanında?
Yoksa şey mi bu adam?
Şey mey kaç para eder Kara Kaplı Nizami Bey'in yanında?
Pes abiler, daha üstündeki kişiyi tanımıyorum.
Ya kardeşim sen bu memlekette yaşamıyor musun be?
Kara Kaplı Nizami Bey için yok yok. Yoku var eder, varı yok eder. Onun için olmaz olmaz. Olmaz oldurur, olur olmazlar.
Allah Allah. Yani bu işi nasıl yapıyor bu adam?
Yani şu ki kara kaplı kitaba uydurun. Kara kaplı kitap ne demek? Kanunlar demek. Kanunsuz iş yapmaz. Onun için de kendisine kara kaplı derler.
Yani kanunu uydurup her işi nizam biçimde yaparak en olmazı tereyağından kıl çeker gibi çeker alır. Bu yüzden ona Kara Kaplı Nizami Bey derler.
He, ben şimdi anladım. Ben Nizami Bey'de biri var da soyadı Karakaplı diye zannediyordum.
Ya abiler, bu kara kaplı bana nüfus kağıdı çıkartabilir mi?
Bu memleketin çıkmaz bütün işleri ondan sorulur.
Ne gibi abi?
Hayali ihracat gibi, banka kurup banka batırmak gibi, batan bankayı çıkarmak gibi, holding kurup hileli iflas gibi, konkordato monkordato gibi, askerlik tezkeresi gibi, diploma gibi, lisans gibi, tapu gibi.
Sana öyle bir nüfus kağıdı çıkarır ki aklın durur. Nereli olmak istersen orada doğumlu olursun. Kaç yaşında olmak istersen nüfusunu ona göre ayarlar. Kimin oğlu olmak istersen baban o olur.
İstersen bonservis verir, diploma verir. Hem de hangi üniversiteden istersen. İstersen hakim ol, doktor ol, mühendis ol, ne olursan ol.
Yok daha neler.
Sen ne diyorsun Yaşar Yaşamaz? Bu kara kaplı Nizami Bey bakanlıktan daha çok diploma dağıtıyor.
Öyle tabii. Hatta pasaport bile verir. Diyelim ki hükümet günde bin tane mi veriyor? Bu iki bin, üç bin, beş bin verir.
Allah razı olsun bu adamdan.
Ya bu kara kaplı Nizami Bey olmasa memlekette bütün işler yatar be.
Vallahi abiler, sizden öğrendim ya. Şimdi ben buradan çıkar çıkmaz o adamın yanına gideceğim. Gideceğim de şu adam bana bir adresini verin ya.
<laughs> Kara kaplı Nizam Bey burada be.
Ne? Burada mı? Aha.
Elbet, beyler koğuşunda.
Ya abiler, yapmayın etmeyin. Anlattıklarınıza göre bu adam bunca marifeti var, hüneri var. Kendini nasıl kurtaramamış burada?
Eee yavanak Yaşar Yaşamaz ey. Kara kaplı Nizami Bey bir tane değil ki be.
Hamdolsun memleketimizin her bir yerinde var. İçeride var, dışarıda var, burada var, her yerde.
Her yerde ha?
Çok mübarek.
Bir ruh gibi şey bu adam galiba.
İyi bildin. Bir ruhtur Karakap Nizam Bey. Onun var olmadığı yer ve zaman yoktur.
Allah eksikliğini göstermesin bu adamın.
Amin.
Amin.
Amin.